Ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldükten sonra 24 Ekim'de görüşülmek üzere toplantıya ara verilmişti. Komisyonumuzu gerçekleştirdik. Ayın 24'ündeki mecliste de bütçe ile alakalı görüşlerimizi orada paylaştık. Fakat nedense basındaki arkadaşlarımızdan hiç kimseyi orada göremedim. Sizlere bildirilmedi mi? Sizler mi atladınız? Daha önemli bir göreviniz mi vardı? Onu bilemiyorum. Ama ben gerçekten ciddi konularda sizlerin bu konulara olan hassasiyetinizi biliyorum ve büyük ihtimalle de tahmin ediyorum ki bilgilendirilmediniz. Aradan zaman geçti. Toplantı tarihi de unutuldu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın İl Başkanıma bana bu imkanı sağladığı için. Sizlerle paylaşmak istediğim birkaç önemli konu var. Malumunuz Adapazarı Belediye bütçesinin 2014 yılı bütçesi ve 2015-2016 bütçeleri görüşüldü. Bütçenin gelir giderleri 2014 için 76 trilyon 300 milyar, 76 milyon 300 bin lira eski yeni TL olarak değerlendirdiğimizde 2015 için 80 milyon 115 bin lira, 2016 için de 84 milyon 120 bin 750 lira olarak belirlendi. Şimdi bu bütçe oluşturulurken kitapçıklara baktığımızda inanın son derece gayri ciddi hazırlanmış bir bütçe olduğunu ben incelemelerimi yaptığımda çok net bir şekilde görüyorum. İşte sayfa 12'de fonksiyon